Ezgi sen burada kaldın. Ezgi sen burada kaldın.
Buradayım.
Tamam. Doruk neredesin? Oğlum buradayım. Oğlum Doruk buradayım. Neredesin? Doruk yalvarırım beni bırakma. Ateş. Ateş ne olur kendine gel. Doruk gitti.
Yalvarırım beni bırakmayacak. Ateş, ateş ne olur kendine gel yalvarırım.
Doruk gitti. Oğlum gitti. Çaresiz orada konuşuyorsun. Ateş hadi ateş. O sırada dalgıçlar şöyle yaptı.
Oğlum gitti Bahar.
Kestik dediler. Göl temiz. Kimse yok. Gördü mü bak?
Ateş bak gördün mü kimse yokmuş.
Ee şey abi gelsene.
Doruk yaşıyor hadi gel yalvarırım gel.
Sizin duruşlarınızı da göstereyim şurada. Ee, şey nerede? Dalgıçlarımız nerede? Onları alırız sonra. Gel gel hemen alın. Yardım edin arkadaş. Arkadaşlar hava gidiyor bak yetişemeyeceğim. Gözünü seveyim. Bir. Trafik.
Hareket!
Oyun.
Gireyim mi?
Şimdi. Doruk.
Ateş dur.
Doruk. Oğlum. Doruk oğlum.
Ateş dur ne yapıyorsun?
Doruk neredesin Doruk? Doruk neredesin?
Ateş gel buraya gel kendine gel ne yapıyorsun?
Ah, Doruk gitti.
Ateş. Ne olur yalvarırım gel.
Doruk! Doruk!
Göl temiz.
Cem! Cem! Tamam tamam yapacak yapacak. Kaldırdı kafayı. Neredesin Doruk? Neredesin Doruk?
Ateş kendine gel yalvarırım.
Göl temiz dedi şu anda.
Göl temiz, kimse yok.
Çektik. Kerem'i hiç çıkarmayın oradan dur. Gel Vedat.